Çöktüm ve hiç konuşmadım. Yani bunu bir depresyon olarak düşünebilirsin. Fakat ben önce dizlerimi kırdım, sonra dişlerimi. Aslında biraz da cinneti. Gözlerin içindeki o küçük siyah nokta. Bir insanın en zayıf noktasıydı. En çok da benim. Bunu şimdi söyleyebildim sana. Bütün cümleleri kurşuna dizer gibi boğazıma dizmişlerdi. Ama bütün söylemek istediklerimi kimseyi öldürmek istemiyor gibi yutmuştum. Yuttukça içimdeki çocuk ölmüştü. Affet beni. Affet. Sessiz kaldığım her saniyede bilmiyordum soğumayı. Sen biliyormuşsun konuşmadıkça soğumak nedir. Sen biliyorsun konuşmak ısınmaktır. Bir ceset gibi soğumak neymiş? Bunu da ben biliyorum. Her harfin bir ateş olduğunu yeni öğrendim ben. Her kelimenin içimi yaktığını böylelikle anladım. Beni affet. Yandıkça kapardı içimdekiler. Beni affet. Seni hatırlamaya çalıştığım için. Şimdi nasılsındır? Bir tanrı gibi bağışlamakta olduğum için beni, bir o kadar görmediğim için. Şimdi nasılsındır? Sesin, yaraların nasıldır? Hep acı mı diyorsun biraz? Evet, hep acı. Ben yaralarımı başkasına göstermekten ziyade kendime bile açıp bakamıyorum. Ahmet Kaya'nın albüm kapağı gibiydi çünkü yaramın kabuğu. Sonra dedim ya, çöktüm ve hiç konuşmadım. Son olarak dizlerimi kırdım. Ve başkası üzülmesin diyerek bu hale geldim. Kırıla kırıla geldim ve her şeyi öğrendim. Eski soğukluğum kalmadı. Ceset oluşum bitti. Hayata döndüm. İnsan oldum tekrar. Kalp kırmadan konuşmak için aldırdım içimdeki buzu. Gurur kırmamak için kalktı etrafımdaki morg. Anla, artık sıcakkanlı bir insan olmam. İçimdeki yangından.